Herkese merhaba, CIOMarkets ailesinden ben Nazlı Can Polat. Nasdaq ve DAX nedir? Bugün bunu konuşacağız. DAX ve Nasdaq, finansal piyasaların en önemli endekslerinden ikisidir ve yatırımcılar için önemli göstergeler sunar. Bu iki endeks, farklı ülkelerin borsalarını temsil eder ve her biri kendi pazarının dinamiklerini yansıtır. Nasdaq, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük elektronik borsa ağlarından biridir. Özellikle teknoloji şirketlerinin ağırlıklı olduğu bir endeks olarak bilinir. Apple, Google, Facebook gibi dünya çapında tanınan teknoloji devleri Nasdaq'ta işlem görür. Bu endeks, teknoloji sektörünün sağlığı ve performansı hakkında fikir verir ve teknoloji odaklı bir portföy oluşturmayı düşünen yatırımcılar için vazgeçilmez bir kaynaktır. DAX, Almanya'nın en önemli borsa endeksidir ve Frankfurt borsasında işlem gören en büyük otuz şirketi temsil eder. Otomobil üreticileri, ilaç şirketleri ve sigorta şirketleri gibi çeşitli sektörlerden şirketler bu endekste yer alır. DAX, Avrupa'nın en güçlü ekonomisine sahip olan Almanya'nın ekonomik durumu ve şirketlerinin performansı hakkında değerli bilgiler sunar. Her iki endeks, Amerikan ve Alman şirketlerinin performansını yatırımcılara sunar. Endekslerdeki değişimler hangi şirket ve sektörlerin öne çıktığını gösterir, yatırım kararları için değerli bir rehber oluşturur.